Tavla oynayanlar Farsça 6'ya kadar saymasını bilirler. Yek, du, se, cihar, penç, şeş. 7 sayısı Farsça'da heft olarak isimlendirilir. 7 günlük haftanın ismi de buradan gelmiştir. Halen Türkçe'de kullandığımız gün isimlerinin kökenleri de tarihte çok eskiye dayanmaktadır ve biz de bugün bu kökenler üzerinde duracağız. Pazartesi. Birçok uygarlıkta pazar günü uzun bir süre haftanın ilk günü olarak sayılmıştır. Hatta bazı batılı ülkelerde pazar günü haftanın ilk günü olarak kabul edilir. Bu nedenle pazartesi isminden de anlaşılacağı gibi pazarın ertesi anlamına gelecek şekilde kullanılan bir sözcüktür. Erte sözcüğü asırlar öncesine dayanmaktadır. Binli yıllardan önce Uygurca metinlerde erte, gün veya gün doğumu anlamında kullanılmıştır. Gün doğumu yeni bir günün başlangıcıyla ilişkilendirildiği için bu şekilde adlandırılmıştır. 1073 yılında Divan-ı Lügat-ı Türk'te ertelemek sözcüğü işe kalkmak ile ilişkilendirilir. 1390 civarında yazılan Kısas-ı Enbiya'da ise ilk defa E üzerindeki çizgi kalkmış ve ertelemek olarak kullanılmıştır. Bu sözcük eski Türkçe'de sabah olarak kullanılır. Farsça'da ise doşanbe, ikinci gün demektir. İngilizce ayın günü anlamına gelir. İspanyolca ve Fransızca'da pazartesinin karşılığı olan kelimelerse yine ay anlamına gelen kelimeler olarak karşımıza çıkar. Salı, Cermen gök tanrısı Tivaz'ın günüdür. İspanyolca ve Fransızca'da Roma savaş tanrısı Mars'a atfedilen gün olarak karşımıza çıkar. Mars, kızıl bir gezegen olduğundan ve kan ve savaşı çağrıştırdığından gezegenin ismini de Mars koymuşlardır. Salı, pek çok eski anlatıda şiddet ve çatışma günüdür. Çarşamba, Farsça Çehar Şenbe'den gelir. Farsça dördüncü gün demektir çünkü Fars diyarında hafta başlangıcı cumartesidir. İngilizce karşılığı olan kelime İskandinav tanrısı Odin'in günü anlamına gelir. Fransızca ve İspanyolca'da ise haber ve ticaret tanrısı Merkür'e atfedilmiş olan gün olarak karşımıza çıkar. Turunu en çabuk tamamlayan gezegen olan Merkür'ün ismi de tanrıların en hızlısı Merkür'den gelmektedir. Perşembe Farsça 5. gün demektir. Penç, Şanbe. İngilizce karşılığı olan kelime İskandinav mitolojisindeki Odin'in oğlu Thor'un günü anlamına gelir. Roma mitolojisinde ise tanrı Jüpiter'in günüdür. Cuma, İskandinav mitolojisinde aşk tanrıçası Frigya'nın günüdür. İspanyolca ve Fransızca'da Roma aşk ve güzellik tanrısı Venüs'e adanmış gün olarak karşımıza çıkar. Arapça ise toplanma günü anlamına gelir. Cumartesi. Türkçe'de cumadan sonraki gün demektir. Roma mitolojisinde tarım, adalet, güç ve dansın tanrısı olan Satürn'ün günüdür. İspanyolca, Fransızca, Farsça, Arapça gibi dillerde cumartesi köken olarak İbranice kelime olan Şabat yani dinlenme günü veya dinlenmeden gelmektedir. Pazar, Farsça alışveriş edilen gün demektir. İngilizce'de güneşin günü anlamına gelir. Fransızca ve İspanyolca'da köken olarak efendiye ait olmaktan gelir. Aslında günün anlamı efendinin, hüküm sürenin günü anlamına gelir. Dominant kelimesinden bugünü anımsayabiliriz. Gün isimlerinin neler olduğunu ve kökenlerinin nerelerden geldiğini ve hangi anlamlarda kullanıldığını inceledik. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.